Mavi mavi, yıldız yıldız gözleriyle olmadık bir anda, saçma sapan bir zaman diliminde çat kapı çıkıp geldi. Oturdu yüreğimin baş köşesine. Bilemedim. Zalımmış, hayal kırıklığıymış, pişmanlıkmış. Bilemedim. Dediler sevme, aldanırsın dediler. Dinlemedim. Sevdim, aldandım. Dokunma, yanarsın dediler. Dinlemedim. Dokundum, kül oldum, yandım. Güvenme, güvendiğin yüreğine kar yağdırır dediler. Dinlemedim. Güvendim. Kar boran, fırtına yüreğim. Dayanma, dayanma, yıkılırsın dediler. Dinlemedim. Dayandım. Toz duman oldum. Yıkıldım. Sakın, sakın içme o aşkın badesini. Başın döner, dizlerinin bağı çözülür. Dünyan ters düz olur dediler. Dinlemedim, içtim aşkın badesini. Başım döndü, dizlerimin bağı çözüldü. Dünyam, dünyam ters düz oldu. Kepaze oldum. Eyvallah.